Bu sorunun avukatların sorunu olduğunu düşünerek yola çıkarsanız en basitinden yanılmış olursunuz. Bu sorun gece yarısı işkenceye uğrayan, sorgulamalarda sürünen, haksız vergi cezalarıyla cezalandırılan, adliye kapılarında sürünen vatandaşlarımızın ve vatandaşların sesini duyuran avukatların en büyük sorunudur. Yaşadığımız CMK ücret tarifesi sorunu avukatları vatandaşın sesini, vatandaşların savunmasını yapmaktan alıkoymak için tasarlanmıştır. Biz avukatlar olarak bu meseleyi bir ücret meselesi haline de getirmiyoruz. Bu bir hak arama hürriyetinin, angarya yasağının ve vatandaşın adil yargılanmasının gereğidir. Bu savunma hakkının tesis edilmesinin en önemli aracıdır. Devlet aygıtı her yıl yayımlanan avukatlık asgari ücret tarifesinin neredeyse 1/4'üne avukatlara zorunlu müdafiliği dayatmaktadır.
Eşit işe eşit ücret. Eşit işe eşit ücret. Eşit işe eşit ücret.
Kimseye yalvarmıyoruz. Hakkımızı istiyoruz. CMK ücret tarifesinin angaryadan çıkarılmasını istiyoruz. CMK ücret tarifesindeki KDV'nin kaldırılmasını istiyoruz. CMK ücret tarifesi avukatlık asgari ücret tarifesiyle eşitlensin istiyoruz. Ve bunun için barolarımızdan yavaşlatma değil durdurma talep ediyoruz. Meclisteki bileşenlerden bununla ilgili yasa tasarısı talep ediyoruz. Sivil toplumu bize desteğe davet ediyoruz. Meslek örgütlerini avukatlara, yani vatandaşlara sahip çıkmaya davet ediyoruz.
CMK sisteminden birazcık bahsetmek gerekirse 90'lı yıllardan beri işkence ve kötü muameleye karşı çekilmiş bir insan hakları seddinden söz ediyoruz aslında. Bu sadece bir avukatlık pratiği değildir. Uluslararası sözleşmelerde, anayasada ve kanunlarda güvence altına alınmış adil yargılanma hakkının avukatlar aracılığıyla kullanılmasıdır halk tarafından. Soruşturmalarda, kovuşturmalarda kötü muamele olsun olmasın, işkence olsun olmasın vatandaşla ilk bir araya gelen bizleriz. Ancak bugün ülkedeki ekonomi politikalarının halkı yoksulluğa sürüklemesiyle birlikte ve adil yargılanma hakkının müteaddit defa ihlal edilmesiyle birlikte avukatları da bu derin yoksullaşmanın içine çeken iktidarın bize bir sefalet ücreti dayattığını görüyoruz. Arkadaşlarım bahsettiler bunun bir adeta angarya meselesine dönüştüğünden. Ancak bu sadece avukatların sorunu değildir. Bu bütün halkın ve bütün toplumun sorunudur. Çünkü bize ağır ceza mahkemelerinden bahsedeyim. Ağır ceza mahkemeleri için şu anda bir kovuşturma ücretini 7050 lira olarak öngörmüşler.
Ve buna kesilen vergiler ve stopajlar dahil, onlara da düşmemiz gerekiyor. Vatandaşın tutuklu olduğu durumlarda avukatın cezaevine gitmesi, savunmalarını hazırlaması, savunma için müvekkilinden talimat alması için görüşmesi gerekirken bize dayattıkları bu tarife bize adeta bunları yapmayın, vatandaşlarınızdaki bağı kopartın ve ne olursa olsun artık bu iş bir şekilde yürüyor zatene getirildi. Biz haklarımızı ancak bir araya gelerek alabiliriz. Barışçıl toplanma ve gösteri haklarımızı kullanmaktan çekinmeyeceğiz. Sesimizi çıkarmaktan çekinmeyeceğiz. Bu sebeple inisiyatifi ele aldık. Bütün bileşenlere, kamu kurum ve kuruluşlarına, adliyeler önünden sesleniyoruz. Barolara da tabii ki. Biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bu hepimizin meselesi. Bütün avukatların meselesi, bütün yargı sisteminin, bütün hukukun ve bütün vatandaşların meselesi. Biz tabii ki vatandaşların adil yargılanma hakkını ve savunma hakkını korumak için çalışmaktan imtina etmeyeceğiz. Buna devam edeceğiz. Ancak kendi haklarımızı da ancak biz bir araya gelerek alabiliriz. Onun için ne kadar farklı düşüncede, ideolojide, görüşte olursa olsun bütün meslektaşlarımızı bizim sesimizi büyütmeye davet ediyoruz. Bu bir yargı sorunudur, bir yargı krizidir. Bunu hep birlikte biz birbirimize el vererek çözebiliriz. Onun için bütün meslektaşlarımızı inisiyatifime ses vermeye davet ediyoruz.
Köle değil, avukatız. Köle değil, avukatız. Köle değil, avukatız.